Sana dedi bu işleri dedi, bu ayet diyorsun, Kur'an-ı Kerim diyorsun, haberler diyorsun, vahiy diyorsun. Heh, bunları sana kim getiriyor dedi. Peygamber Efendimiz buyurdu ki Cibril Emin getiriyor. Öyle deyince bu İbn Suraya denilen kafir hemen ayaklandı. O bizim düşmanımızdır dedi Cebrail Aleyhisselam için. Madem öyle dedi sana inanmam dedi ben dedi. Senin yolundan gitmem filan. Çünkü dedi biz Mikail'i severiz dedi. Mikail deseydin dedi ben de iman <laughs> ederdim sana dedi bak ya. Çünkü o bizim dostumuzdur dedi. E şimdi Cebrail Aleyhisselam bu kafirlere ne yaptı, bu Yahudilere de bunlar düşman oluyorlar? Ne yapmış? Neymiş? Efendim harpleri o getiriyormuş. Yeryüzüne harpleri o indiriyormuş. İşte diyelim bir yerde sel olacak, zelzele olacak. Avanak. Bre ahmak. O getirene değil gönderene bak. Ona o işi müsaadeyi verene bak. Allah veriyor Celle Celaluhu ya. Görüyor musun adamdaki kafayı? Neymiş? Bir yerde sel olmuş, zelzele olmuş. Cebrail Aleyhisselam yapmış da düşmanlarmış. Harp oluyormuş. Hazreti Ömer Aleyhisselam bu işin peşini bırakmadı. Hazreti Ömer radıyallahu anh bu işin peşini bırakmadı. Hemen gitti. Yahudilerin reisine o zaman dedi ki söyleyin bakayım siz dedi bu düşmanlığınız dedi sizin e, Cibril Emin Aleyhisselam'a nereden geliyor dedi. Ey Yahudiler. Onların din adamları filan o zaman toplanmışlar efendim. Hazreti Ömer Efendim en başlarına soruyor. Söyleyin bakalım niye Cebrail Aleyhisselam'a düşmansınız? Dedi ki onların başı Allahü Teala dedi bizim peygamberimiz Musa'ya aleyhisselam bildirdi ki işte Tevrat'ta Buhtün Nasar denilen birisi çıkacak Mescid-i Aksa'yı tarumar edecek. Oraları bütün Tevrat kitaplarını yakacak, yıkacak şöyle böyle Yahudilerin kökünü kazımaya yönelik bir harp ilan edecek. Biz bunun haberini aldık. Bu Buhtün Nasar kimdir? Hangi bölgede doğar, nerede yaşar, nasıl olur? Bunların hepsini araştırdık ve bulduk. Nihayetinde güçlü, kuvvetli bir adam bulduk. Bu adamı da tuttuk. Dedik ki git bunu bul ve öldür. İşini bitir. Tuttuğumuz adam gitti. Buhtün Nasar'ı aciz daha çocuk yaşta buldu. Tam onu öldürmek üzereyken Cebrail Aleyhisselam çıka geldi. Dedi ki ona sen dedi bu çocuğu niye öldürüyorsun dedi. Allah-u Teala şayet onun eliyle size bir bela verecek olsa zaten sizi kimse koruyamaz dedi.
Belki öyle bir şey yazmamıştır dedi. Ne biliyorsun dedi sen. Hani böyle bir uyardı onu dedi. Böylece o güçlü kuvvetli adam Buhtün Nasar aciz, küçükken, cılızken onu öldürmekten vazgeçti mi dedi. Heh, biz de o gün bugün dedi Cebrail'e düşmanız aleyhisselam. Oysa o çocuğu öldürtmeyen kim gene? Cenab-ı Hak. Cebrail aleyhisselam, Cebrail aleyhisselam sadece nedir? Elçidir ya, vesiledir.